Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ama yeter. Harbi yeter. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son Minecraft'ta hardcore yapıyorduk ama ben o hardcore'da öldüğüm için devamını çekemedim. O yüzden bugün hardcore dışında yeni bir Minecraft'ta başlıyoruz. Yeni dünya oluşturuyoruz. Dünyamızın ismi Herobrine'in. Bir dakika lan. Herobrine'nin poposu. Şöyle yapalım. Ay düşüyordum lan. Lan ha doğru, kum koyulmuyor. Ve çölün ortasında niye böyle bir ağaç var lan? Abi ben bu bambuları çok seviyordum. Neden? Çünkü şuradan kırıyorsunuz ya. Oh, dünyanın mükemmel bir his ya. Dünyanın en güzel hislerinden bir tanesi bak. Oo abi mükemmel, bu hisse bayılıyorum. Abi bu ağaçları keserken sıkılmayan var mı? Bak mesela onu kesemiyorum ve o benim içimde kaldı. Bir dakika şunu alayım. Onu illa keseceğim bir şekilde. Şöyle yapalım. Bir tane daha yoktur herhalde. Bu sondur. Evet. Neyse işte gece neydi lan? Ha, gece korku oyunu oynadım ve tuvalete giremedim. Hayır! Ben bundan nasıl çıkacağım? Bu arada ciddi bir tuvalete girememe konusunda. Aa, beleş çiğ tavuk aldım. Koyun koyun koyun. Senden... Dur, sen tek de öleceksin zaten. Tamam. Şimdi yününü aldık. Aa, yatak benim için çok önemli. Aa, tavuk. Evet. Şimdi diğer taraflara gideceğim. Çünkü büyük ihtimal diğer taraflar normal bir ağaçlık yer. Ve ben böyle çöl yerde yaşayamam, bunalırım. O yüzden gerçek hayatta da çölü sevmiyorum. Bir şey buldum. Bunlar ne? Bunlar ne hocam? Hocam bunlar ne biliyor muyuz? Ay ben biliyorum da tamam. Dur. Daha yeni anladım olayı ya. Şimdi aşağıda sandık olması gerekiyor. Oraya yavaş yavaş ineceğiz. Evet. Burada TNT olması lazım. Evet. Gerizekalı TNT'si. Evet. Çöp çıkacağını bilseydim hiç gelmezdim. Bunlar ne ya? Ne yapayım ben bunları şimdi? Abi ne yapayım? Çürük eteği. Al. Sabah oldu ve bu eleman hala burada bak. 2 saattir sesi geliyor. Korkuyorum. Eyvah.
O bana vurabiliyor. Git lan. Oo, bir dakika. Hocam şey yapmamız lazım. Hı. Balta. Evet, şu an kırdım 3. ağaç bu arada. O kadar oyun başlarından beri sadece 3 tane ağaç kırdım. Kemiğim vardı lan benim. 11 tane kemiğim var. Bir tane pit. Gel böyle böyle böyle. Pit lan. Brış brış. Hayatında hiç suda yüzdün mü? Yüzmüş, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Abi duyduğuma göre köpekler suda yüzmeyi seviyormuş. Uuu, sen çırpındın mı sen? Otur. Kalk. Miyavla. Neyse, daha oralara geleceğiz. Sakin, tamam. Çok abarttım. Arkadaşlar çok kararsız kaldım. Eşek eti mi yesem inek eti mi? Tabii ki de eşek eti. Ölmedi lan. Arkadaş eşekler et çıkmıyormuş. Neyse. Şuna saldır oğlum. Aferin. O ben bunu beğendim lan baya. Orman yangını. Ha. Ha. Ha, lav varmış lan. Lava asla düşmek istemiyorum. Bu lavın üstünden geçsem acaba lav yana. Aa, bir dakika. Tahtaya ne lan? Tahtaya ne? <laughs> Lan altıma yaptım. Lan bu da yanıyor. Abi bir an düşüp öleceğim sandım. Ama buraya da sıçramaz artık lav. Bu kadar yükseğe sıçrayabilir mi? Yani zannetmem. Arkadaşlar şimdi çok büyük bir riski göze alıyorum. Gel köpek. Bu riski seninle birlikte alacağız. Evet, riski aldık. He. Biz niye buradayız söyleyeyim mi? Çünkü ebeveynlerim bana mesaj attı. Gerçi sizin ebeveyniniz oluyor. <gasps> Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Herobrine'in poposu bölümünde ilk bölümden öldüm. Büyük ihtimal köpeğim de öldü. Ağlamak için kendimi zor tutuyorum.